Vicious girl.
He gave us no choice. I am sorry for your loss.
You show your naivete, Imogen S'jet. This is an inconvenience. We are navigators. We are above care. You refused to accept what you became the moment you bent hyperspace to your will. And an alien, separate and superior.
I am still a Hiigaran. My fleet is at my back. We fight together. We risk death together.
Tiama thought the same. You were not there with her as the hull plating enwrapped her like an ice-cold blanket. You did not hear the hiss of the plasma torches as they sealed her in. You did not watch her scour whole fleets from the skies of their homeworlds, then return to her own to find herself distrusted and hated. And you were not there the day she returned to re-educate her people in the ways and meaning of her will. But you will learn. Everything is heard in the void, and there is nowhere you can go that I will not find you. Vicious girl. Vicious.
Hyperspace successful. We have arrived at the Buran Ice Shelf. Initiating descent into Crystal Cloud for stealth profile. I know the way. I'm coming for you, Karan. Mothership hiding in Nebula. I'm picking up heavy sensor interference on all channels. This environment is rich in deuterium crystal deposits.
Destroying the War Sage and his fleet of the Veil has bought us time, but the Queen's forces will converge from across the anomaly as soon as they pick us up. We must be careful.
Gençler hoş geldiniz. Homeworld'ün yeni bölümündeyiz. Kaydı durdurduk. Daha doğrusu şeyi durdurduk. Oyunu pause yaptık.
Channel optical standby.
Şimdi nelerimiz var bir bakalım. Ve henüz daha briefing'i tam olarak almadık ama Karan S'jet'i bulmaya geldik. Şöyle bir bakarsak onunla ilgili bir sinyal yok. Birazdan o bilgileri alacağız. Ama aslında filoma bakmak için durdum. İki tane carrier'ım var. Bunlar nedir? Bunlar vay. 8 tane gemi ele geçirmişiz. Bunları daha önceki bölümde ele geçirmiştik gençler. Benim şeylerim nerede? Şimdi bunlardan kaç tane var? 5 tane var. Bunları grup 0 yapmak istiyorum.
Group 10 assigned.
Neyse bir oyunu açalım. Bakalım neler olacak.
Our destination is this narrow fissure that leads deep into the ice shelf. The data Command has recovered indicates we can use it to get closer to the Kharsajuk's last known position. We are already picking up high-powered enemy sensors throughout this region. The pulse levels look optimized to pick up a mothership-class vessel. The Crystal Cloud will not hide the mothership from these sensor posts.
Intel, I'm picking up a capital-class hyperspace signature.
Confirmed. Incarnate Carrier Group, heavy escort. Their comms are quiet. They haven't spotted us yet.
Their fleets react faster than we ever could. They must be scattering groups all over the shelf, updating mission parameters.
The mothership must remain undetected by all enemy forces in the region. The Queen won't hold back if she finds us. Keep the Khar-Kushan in the cloud and out of sensor range. Use the fleet to destroy the sensor posts and anything else that might detect the mothership. Clear a path.
Tamam. Briefing'i aldık gençler. Şimdi briefing bize şunu söyledi.
The advanced sensor post will still detect the mothership inside the crystal cloud. Do not advance until the path is clear.
Evet. Briefing dedi ki ana gemi yakalanmamalı. Yani ana gemiyi gizli tutun dedi. Sensörler onu yakalayacak şekilde ayarlanmış. Biz de ana gemiyi ileriye sürmeden
Command, we've intercepted local Incarnate communications.
tüm birlikleri ileriye sürmeyi deneyebiliriz.
These vessels are a patrol group from a much larger fleet called the Queen's Guard. There's a lot to parse here. We'll shunt anything else interesting your way for analysis.
Thank you, Ops.
Evet.
Combat patrol set.
Take escort role.
Good copy. Data link set.
Ben birkaç tane avcı gemisi inşa etmek istiyorum. Tam olarak
Engineering reports a final upgrade to hull integrity on all strike craft has been made available.
evet. Tam olarak her şeye hazır olmadan önce birkaç tane avcı gemisi üreteceğiz gençler. Ve daha sonra bu sensörleri tek tek almayı deneyeceğiz. Çünkü anladığım kadarıyla olayımız bu.
Move to location. Position marked. Board 5.
Production complete. Torpedo frigate deployed.
Bunları grup 1 yaptım.
Group 1 reinforced.
Target set.
Daha önceki Homeworld serilerinde bölüm geçtiğiniz zaman grup atamaları bozuluyordu.
Channel open. Stand by.
Sil baştan grup atamalarını yapmanız gerekiyordu ama bunda öyle değil. Yani grup atamalarını da bir sonraki bölüme taşıyorsunuz.
Overlap scan zone.
Şöyle gelin bakalım.
Position set. Reposition.
Onlar bizi görse de hiçbir sorun olacağını zannetmiyorum.
Remain on target course. We'll link our data over to you.
Sensörleri patlatıp patlatıp ilerleyeceğiz. Avcı gemileri de hazırlandıktan sonra bu iş tamamdır. Başka kaynak var mı? Tüm kaynaklar zaten oradaydı ve hepsini aldık.
Proximity flight. Check in.
Peki.
Understood. Scopes were getting overwhelmed, but the new offsets for SR fixed it. Thanks.
Ekip burayı dağıtın bakalım.
Engage enemy units. As long as the mothership doesn't get detected, we won't draw a whole armada down on top of us.
Enemy frigate down.
Evet, tüm olay ana gemide. Ana gemi hareket etmemesi gerekiyor gençler. Ana gemi hareket etmediği sürece bir sıkıntı yok.
Corvette down.
Sensörü bir indirin.
Confirmed. Tracking target. Ready for counter.
Siz de şunu bir alın lütfen.
Cycle target, get in there.
Gereksiz yere sorun yaratıyor. Buraya avcı gemilerini de almam lazım. Çünkü küçük gemiler bizi bir hayli rahatsız edecek. Ve grup 0'ı getirip
Target down.
Hostile sensor post eliminated.
burayı temizletelim. Grup 0 gelecek misin?
The mothership is clear to proceed ahead. Advance the mothership to the location indicated.
Channel open. Send. Data link has dropped.
Peki avcı gemilerinden 3 tane kaldı. O 3'ü de hazır olduktan sonra nasıl yapabiliriz? Şurada bir sensör var. Onu aradan çıkartacağım.
Command, destroying that sensor post sent out an automated alarm response to all incarnate forces in the sector.
The Queen's Guard have been alerted.
Son 2 avcı gemisi kaldı.
The mothership is still undetected, but we should anticipate a strong reaction force. Let's hope it's not the whole armada. How much time do we have?
Çok zor bir bölüm olacağını zannetmiyorum gençler.
Unclear. Minutes, maybe? Less than an hour, certainly.
Understood. Maintaining mission objectives. We can't turn back now.
Onları da grup 1'e atacağım. Hatta şöyle yukarıya iyice çıkalım. Tüm birlikleri seçelim ve grup 1 diyelim.
Group 1 reinforced.
Hadi bakalım. Şu tünelin içerisinden gider miyiz?
Reposition marked.
Bence gideriz.
Controller respond.
15 dakikamız var. Muhtemelen 15 dakikada bu bölümü temizlememiz gerekiyor.
On me. Maintain visual.
Board 5, adjust to cover.
Avcı gemileri biraz daha hızlı hareket ettiği için.
Receiving.
Evet.
Interceptor on station.
Khar-Kushan copies.
Receiving.
Siz bana mı geliyorsunuz? Yani bu çok doğru bir hareket değil ama.
Sight range affected. Give me a go, no-go on thermal's confidence in this gas.
Will execute.
Board 5, set to aggressive.
Opening fire. Keep on thermals and use vis rest for contact.
Yani bu filaya karşı nasıl karşı koyabilirsiniz ki? Çok büyük bir hata yapıyorsunuz.
Target is off the board. Enemy frigate down.
Gelin ve şunu temizleyin.
Target eliminated. Frigate down.
Go for interceptor.
Tamam. Bunlar biraz ağır kaldı. O yüzden onları da oraya göndereceğim.
Move to location.
Önce şunu bir alın. Hazır yükselmişken onu bir aradan çıkartın.
Send message.
Green line set. Punch it. Engaging hostile frigate.
Lock is good. On my lead.
Biraz yükselelim. Güzel.
Group 1 is in trouble.
Ready to copy.
Controller, hostile frigate marked. Engage.
It's pulling out of scope. Everything's in. Ready to copy. Good luck. Coming. Receiving.
Hadi bakalım, dağıtın şurayı da bir an önce. Önce sensörleri dağıtsanız en azından daha fazla düşman buraya gelmez.
Attack command set. Destroy that frigate.
Alert. Strike craft taking losses.
Send message.
Focus strikes on the sensor posts. We must clear the way for the mothership to move undetected.
Their reactors in overload.
Sensor post destroyed.
Güzel. Bir sensörü daha aldık.
Send message.
Move the mothership to the indicated coordinates.
Target is listening. Coming around on new attack vector.
Peki. Avcı gemileri biraz sıkıntılı tabii ki ama en azından hızlı ilerlemede bize yardımcı olacaklar.
Contact. Frigate.
Ready.
Nailed it. Enemy frigate down.
Target. We have contact. Enemy frigate.
Scratch one enemy frigate.
Frigate destroyed.
Ops, are you picking up that irregularity on sensors?
Frigate down.
Nothing but occasional incarnate comms chatter that I'm shunting to Intel Command.
Ne gibi bir düzensizlik var?
Nothing irregular.
It's like an intermittent fast radio burst or a residual quantum waveform echo.
Sorry, Command. I could fine-tune the sensors if you gave me specific parameters.
<sighs> Never mind. Just let me know if anything unexpected shows up on your boards, no matter how insignificant.
Will do, Command.
Bakın avcı gemilerinin avantajı bu. Önden gidiyorlar. Büyük ihtimalle patlayacaklar ama saldırıyı üzerlerine çektikleri için gençler bir kısım hedefi oyalayabiliyorlar. Bu da arkadan gelen daha ağır ve daha güçlü gemileri korunaklı hale getiriyor.
Emergency shutdown.
Ve işte bakın, büyük bir saldırı gücüyle her şeyi yok edebiliyoruz. Hani tipik askeri strateji diyebilirim. Gözden çıkaracaklarını her zaman önden gönderirsin.
Reactor pressure spiking.
Watch your break. You are coming in loud and clear. Ops, controller, engaging position. Collectives are active.
Peki ekip, önce şu sensörü bir alın. Ya da vazgeçtim. Önce büyük gemileri bir alın. Küçük gemiler zaten bize hasar veremez.
Capital class hyperspace signature detected.
No sensor pings on the hull have been recorded. The mothership remains undetected.
Alert. A second carrier group has entered the AO. Maintain stealth profile. Only engage if absolutely necessary.
Sıkıntı yok.
That Salvo did it. They're listening. Ship target, hostile 227.
Enemy corvette down.
Peki, herkes...
Send transmission.
Hostile sensor post destroyed.
Burası da tamam.
Only one sensor post remains. Keep pushing.
Bir şey söyleyeyim mi? Direkt buraya gelin.
Helm, we have a target. Get us in range.
Advance the mothership to the location indicated.
Send message.
Yakalayabilir miyiz sizce?
Send transmission. Understood.
Bir saniye, tüm ekip gelsin ve şurayı bir dağıtsın.
Moving to engage.
Target marked. We are inbound.
Enemy carrier in range. Steady fire.
That Salvo did it.
Contact warning. Enemy carrier on
Receiving. 227.
Sen yakalarsın diye tahmin ediyorum ama.
For capture operations. We have green across the board. Target down.
Take out the sensor posts to ensure the mothership's path is clear.
Oradan bir saldırı, hayır, saldırı yok.
Destroyer in attack alert. Enemy destroyer in attack range.
Bence şu var ya şu. Onu yakalayacak gençler.
Caution, resource controller has been engaged.
Evet, onu yakaladık.
Target in range.
Destroyer,
Enemy corvette destroyed.
We have positive capture lock. All latch points secure. Full burn on egress.
Proximity operators, caution.
O da gitti. Bir sonraki hedefe ilerleyelim. Bu gerçekten patladı mı? Evet, patladı. O zaman bir sonraki hedefiniz burası. Hayır, vazgeçtim. Önce şurayı temizleyin. Avcı gemileri gelin ve
Systems go.
support olun. Biraz yukarıya çıkalım.
Check figures and echo back.
Şöyle geniş bir alanı seçip grup 1 yapalım.
Group 1 reinforced.
Ve şuraya saldıralım.
Moving to intercept.
Aggressive stance set.
7 dakikamız var.
Confirmed.
Öyle görünüyor.
Okay, Command. We've secured the package. Setting return vector.
Şunu alın bakalım. Oradaki sensöre erişemiyorlar sanırım.
Maintain fire.
Opening fire.
Ready to copy.
Enemy frigate down.
Good hit. Frigate down. Gonna run out of room to paint enemy frigates on our...
Direct hit. Enemy frigate destroyed.
Critical hit.
Peki.
Enemy frigate destroyed.
Aynen. Direkt buraya zaten ben göstermeden bu işi hallediyorsunuz.
Controller here. Go ahead. We have capture orders. Spin up collectors, but keep an eye on one.
Contact warning. Enemy destroyer.
Send message.
Scan zone overlap. Enemy destroyer down.
NASD.
Steady fire.
Capture successful.
Group 1 reinforced.
Ready.
Engaging destroyer. Maintain range.
Gunnery, maintain fire on that destroyer. Fleet,
We copy.
Vazgeçtim. Önce bunu. Önce onu.
Good track.
Pardon.
Watching your track. It's clear.
We have target locked on a destroyer.
Check your lead.
Arkadan saldırı. Evet. Arkadan saldırı söz konusu değil. Biraz yukarıya çıkalım.
Target in range. Send message. Ready.
Hadi bunu da alın.
Channel open.
O da gitti. Şimdi gelin ve şurayı bir temizleyin.
Confirming positive lock on capture.
Sensörü de dağıtalım.
Just tell us where to park it, Command.
Ve daha sonra ana gemiyi buraya getirmemiz lazım. Bu arada şeyi kontrol edelim. Aslında ana gemi hareket edebilir gençler. Çünkü sensörler Evet, ana gemi bence hareket edebilir. Şuraya bir gelsin.
Understood. TAC 1, push all contact ID.
Siz ona support olun. Siz de support olun. Sen de support ol. Hepiniz ona support olun. Biz de buradaki olaya odaklanalım.
Focus strikes on the sensor posts. We must clear the way for the mothership to move undetected.
Engaging.
Çok iyi. Sadece avcı gemisi kaybediyoruz. Onları da zaten gözden çıkartıyoruz gençler.
Receiving.
Güzel, tüm sensörler düştü.
All sensor posts destroyed. Objective complete.
Şimdi tek bir hedefimiz kaldı anladığım kadarıyla. O da
All significant enemy forces in the sector destroyed.
ana gemiyi buraya taşımak.
Comms are quiet. Any remaining ships are in full retreat.
We've bought some time while they regroup. Let's put it to good use.
Bir başarım kazandık.
Mothership hiding in nebula. The mothership is approaching the cavity. Forward scanning at full resolution. Collision avoidance systems online. We're inside. Deuterium density exceeds estimates. The mothership is now well hidden from all long-range scans.
All ships, proceed with silent running protocols. Minimal profile. Watch for hazards.
Peki gençler, kolay bir bölümdü. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan görüşene dek hoşça kalın.